Merhaba. Bugün bir fonksiyon sorusu ile birlikteyiz. Çok güzel bir soru. Çözümü izlemeden önce yine önce kendinizin çözmesini tavsiye ederim. Böylece hemen hazıra konmuş olmayı soru daha faydalı olur. Bir. İkinci olarak da hemen ne yapıyoruz unutmadan videomu beğeniyoruz ve kanalıma abone oluyoruz. Arkadaşlar, tanım kümesi x, y olan iki basamaklı doğal sayılar olan bir f fonksiyonu fxy eşittir x artı 1 çarpı y artı 1 eksi 1 ise f bileşke fxy eşittir 20 koşulunu sağlayan xy kaç olabilir? Yani burada bir iki basamaklı sayılar kümesinde tanımlanmış bir fonksiyonumuz var ve f bileşke fxy'den bahsediyor. Onu şöyle yazalım. F bileşke fxy'yi şu şekilde iç içe yazabiliriz. Ve buranın da iki basamaklı bir sayı çıkacağını biliyoruz. AB. Neden? İki basamaklı sayılar kümesinde tanımlı bir fonksiyon. Demek ki bunun da içi iki basamaklı çıkmalı. Peki biz onu bir kenara kaydedelim. Şöyle diyelim. F x, y, yani bunun içi AB çıksın. Peki buranın AB olduğunu bildik. Şimdi ne yapmalıymışız? A'ya 1 ekleyelim. B'ye 1 ekleyelim ve 1 çıkaralım. Sonuç ne olacak? 20. Peki A'ya 1 ekledik ve B'ye 1 ekledik. Bu 21. Çarpımları 21 olan 20 ile 1 var ve 7 ile 3 var. Başka da bir şey yok. O zaman buraya 6, buraya 2 yazabiliriz. A 6, B de 2. Demek ki ilk sayımız ne olabilir arkadaşlar? İlk sayımız 62 olabilir veya esasında 2 ve 6 da olabilir. Ya 62 ya da 26 olabilir. Bu hangi sayı? A, B sayısı. Ama şuradaki işlem dolayısıyla çok da fazla bir şey fark etmeyecek. Şimdi fxy'nin sonucu AB çıktığını biliyoruz. Fxy neye eşitti? X artı 1, y artı 1, eksi 1. Bunun önce bir 62 olduğunu düşünelim. O zaman x artı 1 çarpı y artı 1 neye eşit olur? 63'e. Bunun 63 olması için ne verebiliriz? 7 kere 9 63 sonuç olarak. Şuraya 6 verebiliriz. Buraya da 8 verebiliriz. Yani sayımız 68 olabilir veya 86 olabilir. Veya fxy'nin sonucu yani x artı 1, y artı 1, eksi 1, 26 olsa arkadaşlar x artı 1 çarpı y artı 1 27 olur. O da 9 ve 3 olacağı için 82 olabilir veya 28 olabilir. Tabi burada kaç olabilir diyor. Şıklarda hangisi varsa onu almamız lazım. Veya şunu da sorabilirdi. Bunu sağlayan x, y 2 basamaklı sayıları kaç tanedir? Öyle daha da güzel bir soru olabilirdi. Peki bu soru hangi kaynaktan? Vallahi bilmiyorum çünkü benim öğrencilerimin getirdiği soruları bazen geçen senelerden, önceki senelerden ben defterlerime kaydediyorum. Oradan kaydettiğim bir deneme sınav sorusu, maalesef kaynağını bilmiyorum. Arkadaşlar sizin de sorularınız varsa keremtaskiran@hotmail.com adresine sorularınızı yollarsanız, güzel sorularsa eğer çözeriz. Bunları hakkında bölümünde benim e-mail adresim var. Oraya yollayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.